Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün bombastik efso eğleneceğimiz bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Konuğum Berat burada. Berat'cığım hoş geldin.
Merhabalar abi. Hop.
Arkadaşlar bugün en sevdiğiniz serilerden olan yemek yeme videolarından bir tanesini çekiyoruz. Yine bütçemiz olacak. Zarftan para çekeceğiz. Bu sefer bütçemiz elli T L versus beş yüz T L öğlen yemeği.
beş yüz T L.
Yani kime hangi zarf çıkarsa o parayı harcayacak arkadaşlar. Ha bir de şöyle bir durum var. Yüksek parayı çeken arabayı alır. Diğeri taban turizmi abi.
Oha. Oha. Araba bana da gelebilir yani.
Ya ehliyetini de aldın, yakışır ama sana.
Aldım yakında.
Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi abi hazırsak zarflarımız gelsin. Sen seç lan.
Oha. Pembe abi. Erkek rengi.
Pembe benim şortum, be- benim olsun.
Erkek rengi abi. Ben aldım.
Abi yine mi ya? Keşke ben seçseydim. Tamam abi bakalım.
Hadi açıyorum.
Bir beş yüz gördüm ama. Hayır ya.
Nasıl? Aa, beş yüz.
Aha. elli T L arkadaşlar. O, aga be, ben niye fakir kaldım ki yine videoda?
Araba bende. Arkadaşlar büyük para bana çıktığına göre araba da bende. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim, merak etmeyin.
Aga be.
Bu arada abone olup bildirimleri açtınız mı?
Aynen bir artık bir milyon olmayalım mı yani arkadaşlar?
Açsanıza. Olalım abi.
Olalım o zaman, ben sana şöyle takdim edeyim. Arabanın anahtarını sana veriyorum.
Teşekkür ederim.
Benim artık zaten var filmde metroya falan bindiğimde pasomdan harcadığımda, Akbil'den harcadığımda para düşmez değil mi? Düşmez. Sanki onunkinden harcıyorum zaten.
Ee, ben, ben onu harcamıştım, yapmıştım onu. O yasak değil.
Yaptın değil mi? Okey, ben toplu taşımayla idare ederim arkadaşlar. Videoyu likeladıysanız hızlıca şimdi videoya geçelim.
Şimdi Aksakallı'dan arabamı aldım arkadaşlar ama şu arabanın haline bir bakar mısınız? Çok pis. Bayağı kirlenmiş üstü üstü. Çok güzel bir öğle yemeği yeri biliyorum ama oraya gitmeden önce şu arabayı bir yıkamamız lazım. Çünkü gideceğimiz yer bayağı lüks. Böyle gidemeyiz, temizleyeceğim. Çünkü orada arkadaşlar manitalar falan var. Belki etkilenirler şeklimizden. Bu arada altım Nike, üstüm Adidas. Düşer buradaki bütün manitas. Woohoo! Hadi binelim. Ehliyetimi aldım bu arada. Artık araba sürebiliyorum. Şöyle gördün mü hareketi? Tak tak esiyor. Püfür püfür. Hazırız. Bismillah. Güzel güzel gidiyoruz.
Evet şimdi arkadaşlar metroya geldik. İstanbul kartım var bak, bundan bindiğim elli T L'mden düşmez kanka. Artık ben metroya düştüm. Bero arabayı aldı gitti. Umarım kaza yapmaz. Metroya bineyim arkadaşlar. Ondan sonra bir Beşiktaş tarafına bir gideceğim. Bakalım elli T L ile karnımızı doyurabilecek miyiz? Keşke bir büyük para bana çıksaydı, daha keyiflenirdik de Berat umarım hakkını verir. Hadi şimdi gidiyorum ben. Bay bay. Gidiyorum ha.
Oto yıkamaya geldik. Çektim emaneti buraya. Üstüm çok ciks olduğu için abi bana yardım edecek yıkamamda. Kirlenmesini istemiyoruz. Sonuçta altım Nike, üstüm Adidas. Paraları ezeceğiz gacılar. Hadi yıkayalım. Arkadaşlar tertemiz olacağız bugün. Bugün o yemeği hak etmemiz lazım. Bu arada bunun parası da cebimden çıkıyor. Arabada benzin de yoktu aksakallı. Boş arabayı niye veriyorsun bana? Fırça bu. Bilmeyen varsa, hiç araba yıkamamış varsa hayatında. Ben de ilk defa yıkıyorum. Bundan sonra bu araba benim lan. El koyuyorum. Bursa'ya gideceğim bununla. Annemi gezdireceğim. Hep bir kadın olacak yanımda. O da annem. Arkadaşlar bu arada yakında bir yazlık alabilirim. Onun da duyurusunu vereyim. Şimdi de arkadaşlar su banyosu zamanı. Islatacağız arabamızı.
Arkadaşlar şimdi Beşiktaş'a geldik, görüyorsunuz. Ulan Berat, umarım var ya o paranın hakkını veriyorsundur. Abim fakir kaldı. Metrodan indim, aşağı kadar yürüdüm. Bir buçuk kilometre yürüdüm. Arkadaşlar elli T L'lik bütçem var. Yol masrafını saymıyorum. Çünkü zaten akbilimde para var. Keyif olsun diye şimdi şey yapacağım. Vapurla karşıya geçeceğim. Önüme ilk gelen şeyi yiyeceğim arkadaşlar. Ne yiyeceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Bu arada size bir soru. elli T L bütçeniz olsaydı eğer ki siz ne yerdiniz? Yorumlarda bekliyorum. Buradan bir simit alalım mı? Martıları atarız. He? Martıları atınca böyle değil mi? Abi simit alalım. Artık bütçemizden de düşelim.
Mekanımıza geldik. Burayı internetten gördüm daha önce. Yemekleri falan çok güzelmiş. Herkes övmüş. Mekanın ismi Şehri Dilmun. Bakalım göreceğiz güzel mi değil mi? Ben bir dilmunlamaya gidiyorum arkadaşlar. Siz de bana bu maceramda eşlik edin. Bak gelin arkadaşlar. Manzara falan da iyi burada. Bak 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 manzaraya bak arkadaşlar. Gelelim buraya. Lan harika. Köprüyü gördün mü orada? Manzarası harika, süper gerçekten. Ben böyle dağıma bayılıyorum. Ne oluyor lan? Aşağıda da bungalov ev var arkadaşlar. Buraya da yakında geleceğim. Orada da birkaç videom var. İzlersiniz. Horozlar, tavuklar, koyunlar, keçiler, çiftlik aşağısı tamamıyla. Ya bir de Instagram'da burada bir kurt görmüştüm. O kurtu da bulmaya çalışacağım. Hadi mekana gidelim. Aha, kurt. Merhaba. Ne haber? Hiç ilgilenmiyor benimle, takmıyor beni. Hey! Oğlum niye bakmıyor bana? Beni beğenmedi herhalde arkadaşlar. Ama ben seni seviyorum ne olursa olsun. Yakışıklı. Dönerken bir daha sev. Ay bir de bakar mısın? Baksana şu güzelliğe. Dex'e benziyor arkadaşlar. Zaten aynı model. Aynı cins. Neyse hadi restoranta geçelim. Dönüşte seveceğim seni. Bekle burada.
Ablacığım kolay gelsin. Ne kadar bir simit? Abi martılar ay şimdi almadan olmaz. Arkadaşlar yedi buçukmuş. kırk, kırk iki buçuk T L'm kaldı arkadaşlar. Üsküdar bir şeyine doğru bir binelim. Vapurda görüşürüz.
Vay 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 mekana bak. Dışarıda da bir yer vardı da arkadaşlar ben içeri oturmak istedim. Merhaba, hoş bulduk. Şöyle buyurun isterseniz. Cam kenarına geçelim. Gel sen de. Arkadaşlar ışık tam ters açı olduğu için yer değiştirdik. Fark ettiniz mi o geçişi? Yer değiştirme geçişi oturuşu. Aksakallı bunları editte yap. O fakir elli lirayla ne yapıyordur acaba ya şu anda? Büyük ihtimal yer falan temizliyordur. Şimdi bize bak bir de burada. Harika.
Boğaz'ın azgın sularından doğru karşıya doğru geçiyoruz. Simit aldım ama bu öğlen yemeğim sayılmaz yani, onu söyleyebilirim. Bir ısırayım. Belki dedim martı falan gelirse atarım diye ama gelmeyecek herhalde. Bakayım bir. Martının geleceği yok. Neyse. Ne yiyeceğim acaba ya? Şimdi var ya Berat ne güzel yiyordur biliyor musun? Gerçi onda o para yiyecek ağız da yok. Var mıdır? Bence de yoktur. Arkadaşlar videoyu buraya kadar da izlediyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bak geliyor buraya. Alacağım mı martıyı? Muhittin!
Niye gelmiyor bu martılar keke bana? Sevmiyorlar mı lan beni acaba? Oğlum efsane bir lezzet tadacağız. Sokak lezzet. Aklıma fikir geldi var ya, dünyanın hiçbir yerinde yok. Çocuklar da çok sever. Oğlum hadi bir gelin lan.
Efendim menü ister misin?
Olur tabii ki de. Menümüz geldi arkadaşlar. Bak, Adana kebap, kuzu şiş, kuzu pirzola, köfte, kuzu tandır, bonfile. Ulan her şey var. Arkası var mı? Arkada var. Pideler, burgerler falan. Ben etten gideceğim abi. Kafam karıştı bu arada. Siz ne tavsiye edersiniz?
Efendim lahmacunumuz çok güzel. İsterseniz bir lahmacun, bir de tavuk güveç.
Tamam.
Siz ne arzu ederseniz.
Abi tamam, ben seçimi sana bırakıyorum o zaman. üç dört çeşit yemek yemek istiyorum. Bu arada param da var, merak etmeyin, fakir değilim.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Arkadaşlar siparişi verdik. Sipariş gelince görüşmek üzere.
Arkadaşlar atıyorum onu. Balıklar, leylekler yiyor, merak etmeyin. Bak orada şeyleri çek. Görüyor musun? Suda yüzüyorlar. Bak. Aha. Bak bak orada da yüzüyorlar. Bak bak orada da yüzüyorlar. Minnoş oğlum bunlar. Arkadaşlar bugün sokak <laughs> lezzetine doyacağız. Aga fakir kaldım ya. Vallahi billahi fakir kaldım. Bu bir arayacağım şimdi vapurdan inince, bakayım ne yaptı. Martı! Gelmiyor. <laughs>
Yemeklerimiz geldi şu anda. Bunlar sanırsam başlangıç. Hemen bir tadına bakacağım. Şöyle. Bu yoğurtlu bir şey herhalde. Süper süper. Gel sen de al. Hop. Arkadaşlar bu tavuklu güveçimiz var. Bayağı süper. Burada ne bu?
Ha, boş spagetti bolognese.
Bu da spagettimiz. Bak domatesine bakar mısın abi? Bizim köyde de böyle domatesler yetişiyordu arkadaşlar. Sonra bizim köy yalan oldu, yandı, bitti, kül oldu. Artık zaten Elazığlıyım arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Diyarbakır, Elazığ hep kontak. Lahmacun var burada, hep ortak. Altım Nike, üstüm Adidas. Hani vardı Manitas. Bugün tatildeler galiba. Şöyle lahmacundan başlayalım abi. Of, çıtır çıtır bayağı. Usta da bu arada bir kilo kıyma koymuş. Bayağı bol malzemesi. Bunları atalım. Ulan bu hesap beş yüz liradan fazla gelebilir mi ya? <laughs> Bu arada çok şey var çünkü. Paramız da var dedik ama beş yüz lirayla çıkabileceğimizi sanmıyorum buradan ya. O kadar param yok. Sende var mı para hiç? Borçla falan halletsek oraları.
Bulaşık yıkarsın abi, benden niye para istiyorsun?
Abi yıkamak istemiyorum artık bulaşık falan ya.
Ama gözümün önünde yemek yiyorsun.
Gerçekten bölüşeceğiz.
Bölüşecek miyiz?
Bölüşeceğiz tabii. Yani arkadaşlar bu kadar yemek söyledim, israf olacak falan diye düşünmeyin. Batu'yla birlikte yiyeceğiz bunları. Tek yemeyeceğim.
Beraber mi yiyeceğiz bu arada?
Evet evet hepsi.
Kayıttan çıktıktan sonra yalan yaptım ben yiyeceğim deme ama.
Yani öyle şeyler <laughs> benden beklenecek hareketler bu arada demem yok. Ulan içine şey mi atsak bunun, makarna mı atsak? Oğlum bayağı sarar bu arada. Bir dakika arkadaşlar.
Yakışıklı mıyım bu arada arkadaşlar siz bence ha? Yorumlarda yazın yakışıklıysam. Çok kilo oldum bu arada. Ama vereceğim. Bacaklarımı çekme. Pembe şortum nasıl? Gerçek erkek rengi. Ya işte böyle. Bir vapurdan inelim de göstereceğim ben size.
Alalım şöyle.
Kanka.
Yepis yeni bir lezzet arkadaşlar. Makarnalı lahmacun. Tavuk güveçten de mi biraz koysak? Lahmacunu da banıp yiyelim o zaman.
Yiyelim mi?
<laughs> Yiyelim.
Köylü.
Domates yiyelim, patates yiyelim, yiyelim de yiyelim. Anne nerede kaldı yemeğim? Oğlum kocaman oldu ha, baksana şuna.
Tavuk tandıra banıp yesene.
Dur banacağım şuradan. Şöyle. Bayağı şey videosuna döndü bu ya. Food <laughs> yemek yeme şöleni. Food P ile başlayan bir şey söyleyemiyorum. Tuna Tavus, sana buradan meydan okuyorum. Yemek yeme yarışmasına bekliyorum seni. Yiyorsa şehri Dilman'a gel lan. Neredesin Tuna? Ben buradayım oğlum. En başından beri buradaydım ben, tamam mı? Sen yoktun. Hey hey. Yalnız spagettili sarıyormuş Batu. İster misin yemek?
Hayır.
Bayağı iyi. Böyle bandıra bandıra.
İstemem. Buraları koyun ya. Allah senin belanı vermesin. Şuraya koy ya.
Tavuk güvece bakıyorum bir de. Ulan bu aşağıda öten tavuklar bunlar mı acaba ya? <laughs> Olabilir mi? Arkadaşlar bugün o beş yüz liranın hakkını sonuna kadar vereceğim. Bu arada Aksakallı'ya da o fakire de bir video atmak istiyorum şu anda. Ne yiyor bilmiyorum ama canı çeksin biraz. Kudurtalım onu. Fakir bak dur kendimi de çekeyim ona. Merhaba ben zengin. Bak tavuk güveç. Hmm, süper.
Şimdi arkadaşlar Üsküdar'a geldik. Ulan bayağıdır da gelmiyorum. Şu insanlar zaten sıcaktan artık bunu almış. Berat mesaj atmış. Bir ona bir bakalım. Abi şöyle bir şey görü.
Fakir.
Bak bak.
Bak tavuk güveç. Hmm, süper.
Güveç yiyor lan.
Makarnamız var.
Makarna var abi.
Fettuccine spagetti yiyoruz.
Ben simit dedim anasını satayım, böyle bir şey olabilir mi?
Burada da fettuccine spagetti, mantar, lahmacun.
Oğlum bu ne yemiş lan böyle?
Burada. Hı.
Lahmacun yemiş, makarna gördüm. Bir de güveç gibi bir şey gördüm etli.
Bak bak para böyle yenir aslanım, görüyorsun.
Bak bak bana ne? Bak bak para böyle yenir diyor.
İzliyorsun değil mi? Kolam bile var. Sen elli liraya kola bile alamayacaksın.
Abi.
Hoşça kal ve bye.
Ulan şerefsiz, bana çabuk konumunu at. Geliyorum oraya, çok açım oğlum, daha ben yemek bile yemedim lan. Neyse arkadaşlar şimdi sokak lezzeti deneyeceğiz. kırk iki buçuk liramız kaldı. Martılara falan simit verdik. Dur bakalım, ben de gelin, ben güzel bir yer biliyorum. Güzel bir yer biliyorum bak. Atlama, atlayışa bak şimdi. Hop. Gördün mü atlayışı? Bir de buna bak kameraman. Gördün mü? İşte böyle atlarım ha. Ya.
Neyse çok uzatmayalım, ben yemeye başlıyorum yavaş yavaş.
Şimdi kısıtlı imkanlarla büfeden karnımızı doyuracağız. Gel abi böyle. Islak hamburgerimiz var otuz T L. Tavuk döner kaç para bilmiyorum ama muhtemelen tavuk döner falan yerim diye düşünüyorum. Ustam kolay gelsin. Tavuk döner ayran ne kadar kardeş? Açık ayran. Ne? elli beş. Bana kırk olur mu? Olur değil mi? Bak olur diyorsun ha, helal edeceğim mi?
Tamam. <laughs> Abi o zaman şöyle vereyim. Arkadaşlar kırk liraya tavuk döner ayranı yiyeceğim. Bir şey yapayım, ödemesini yapayım. Geliyorum kanka, şurada bir yerde köşede yeri çünkü o kadar kalabalık ki.
Berat yemeği vereceğim dedi. Çek be abi. Gördüğünüz gibi hepsini Berat yedi arkadaşlar. Ee, bana hiçbir şey vermedi.
Biraz var.
<laughs> Yalan yapıyorsun. Arkadaşlar parmaklarıyla daldı. Lahmacunu bandırdı. Bir şeyler yaptı. Şu an ellerini falan bir görseniz çok cool Berat şu an acayip. Bu <laughs> arada şaka yaptım. Ben de yedim ama burası arkadaşlar insanları dışarıda rahatsız etmeyelim diye içeriye girdik ama dışarıda çok güzel bir yer var. Şimdi çayı falan oraya gidelim. Ben yandım. Yandım. Berat zaten hesabı da oraya istersin. Bu arada beş yüz lirayı geçer burası gibi geliyor bana.
Tamam abim, ellerinize sağlık. Hakkınızı helal edin. Gel gel gel. Öğle yemeği böyle yenir işte. Tamam yürüme kanka, şurada bir yerde dururuz. Aga kırk lira olur mu dedim, olur dedi. elli beş lira on beş lira indirimde. Neyse Meydan Büfe'ye de teşekkür ederiz arkadaşlar. Buraya da gelebiliriz. Bedava reklam hak etmedi mi? Bence hak etti baba. Gel bak böyle. İşte elli liralık öğle yemeği arkadaşlar. Tavuk döner ve ayran. Oh. Bir de bana diyor ki para böyle yenir. Ulan nasıl para böyle yenir be? Sen nereden bileceksin Berat para yemeği? Hayatında para mı yedin? Oğlum o benim karttan ödememiştir lan inşallah. Oo, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kebabın yerinden daha güzel kanka. Demek ki ya da çok aç olduğum için olabilir mi? Bir de açık ayran tadına bakayım şöyle. Oh. Sen dünyanın en güzel ayranı mısın be? Bu Coca-Cola'ya bayılıyorum arkadaşlar. <laughs> Ne alakası? Şimdi şunu bir gömeyim. Ondan sonra vapurla tekrar karşıya geçeceğim. Araba da Berat'ta kaldı abi. Arayacağım onu, gelip beni alsın bir yerlerden. Ulan Berat, ehliyetini bile bize aldık lan sana. Sana araba kullanmasını ben öğrettim lan. Sana para harcamasını ben öğrettim. Pardon abi, pardon, kusura bakmayın. Tamam tamam kusura bakmayın. Sonra bakıyorum. Annem de çok kızıyor. Ağzın doluyken konuşma diyor. Anne, oğlun tavuk dönere sevdalanmış canım anam. Buradan da seni çok seviyorum.
Yemeğimizi yedik, bayağı doydu karnımız, hatta şiştik yani. Şimdi yediklerimizi eritmek için biraz spor yapacağız arkadaşlar. Burada bir kaydırak var. Buradan kayıp kardiyomuzu halledeceğiz.
En son ne zaman kaydın?
En son üç dört gün önce kaydım. Buraya gelmeden önce arkadaşlar. Geliyorum. Abone olup. Çok güzeldi. Cümlemi tamamlayamadım. Gördün mü?
Gördüm.
Bayağı döne döne geldim lan.
Evet evet.
Şundan da kayayım ya.
Hadi git kay bakalım.
Vallahi çok iyi lan. Sen de kaysana. Allah. Neyse manzaraya karşı bir geçelim arkadaşlar. Çayımızı isteyelim, hesabı isteyelim. Orada görüşürüz.
Anne artık evlenmeyeceğim. Bana da kız bakmana gerek yok ya. Vallahi sürekli düğünlere falan çağırıyorsun beni. Olmaz. Arkadaşlar bir ısırık daha atacağım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben şimdi şunu bir gömeyim. Ondan sonra ondan sonra geliyorum arkadaşlar.
Hesabı istedik, hesap geldi. Burada. Şu an çok merak ediyorum. Fena değil bu arada. Hiç fena değil. beş yüz altmış beş lira tutmuş. Ama ufak bir problemimiz var. Bende beş yüz altmış beş lira yok.
E fakir değilim abi diyordun. Getir abi diyordun.
Hani o kadar da zengin değilim ama. Yani
Ben söyleyeyim baştan, ben vermem. Bulaşık falan yıkatabilirsiniz bu arada. Yani.
abi bulaşık yıkamayayım ya. Abi beş yüz yapsak bunu olur mu?
Arkadaşlar yeni eleman geldi. Hayırlı olsun.
<laughs>
Bulaşıklara fazla dokunmayın, bir arkadaşımız bugün işe başlayacak.
Hayır.
Size özel bugünlük beş yüz liraya tamamlayalım.
Çok teşekkür ediyorum abi. Şöyle karttan çeksin abi. Güzel. beş yüz liraya günü kapattık. İki kişi doyduk. Bu arada bak şurada bungalov evler var. Bu videoya eğer yirmi bin like gelirse bir ay onlarda yaşayacağım. Tam burada yani. O yüzden like atın. Böyle bir hayata geçiş yapacağız.
Lan ben bu hallere düşecek adam mıydım? Berat sen arabalarla gez, keyif yap, en güzel yemekleri ye. Abim burada metrolarda sürüyor. Gerçi metroda trafiksiz güzel oluyor böyle. Akışta falan kalıyorsun da arkadaşlar şimdi metro çıkışından çıktım. Berat eve doğru geçecekmiş. Dedim beni Beşiktaş'tan al abi, trafik var dedi. Alamam dedi. Ulan dedim benim arabayla nasıl alamazsın? Neyse en azından sıfır benzinle verdim. Umarım benzin almıştır. Bak bak kediye bak. Aha nerede o eski bayramlar be? Giderdik birbirimizin elini öperdik. Elini öpemezsek birbirimizi öperdik. Aga be, para verirlerdi bize. Artık vermiyorlar. Ulan Elazığ geliyorum yirmi üç.
Şimdi hesabımızı ödedik. Yavaş yavaş eve doğru geçiyoruz artık buradan. Aksakallıyı bulmaya çalışacağım bu arada giderken. O önemli. Bu arada emniyet kemerimizi de takalım giderken. Ne olur ne olmaz yani. Hadi like'lar atıldıysa gidiyoruz. Ulan. Vun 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 vun. Vun vun.
Arkadaşlar günün sonuna geldik. Nasıldı?
Vallahi çok mutluyum. İnşallah hep böyle videolar çekersin.
Araba sağlam değil mi? Kapıya koydun.
Ee, göreceksin.
Abi dışına baksana ya şunun, gel şöyle.
Ne oldu?
Dışında hala yemek var. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Günün sonuna geldik. Bence güzel bir gündü çünkü ben gittim. Martıları simit attım. Karşıya geçtim Üsküdar'da, sonra tavuk döner yedim. Sen zaten ne yedik biliyoruz.
Lahmacun içinde spagetti artı tavuk güveç.
Aga güzeldi. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala buradan abone olabilirsiniz.
Burada.
Sağ tarafa ve sol tarafa da videolar bırakıyorum.
Da.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.